Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba.
Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bizim için çok özel bir gün.
Evet.
Çünkü son kontrolümüzü yaptırdık. Bugün de ebemiz Hürcan Hanım burada olacak. Eve gelecek, bizi ziyaret edecek, doğum hakkında görüşeceğiz.
Son dönem artık inşallah sorunsuz geçer diye umut ediyoruz. Hürcan Hanım'ın bilgileri alacağız. Değil mi? Artık o zaman. Hani biraz da motive olacaksın bundan sonra.
Evet.
İnşallah bundan sonra hep beraber süreci beraber atlatıp evet.
Daha iyi bir yolda ilerleyeceğiz. Gebe olan arkadaşlarım, beni takip eden çok fazla arkadaşımız var.
Evet.
Onlar da bu bilgiler işine yarar diye düşünüyorum. Şu anda 38 artı 4'teyim arkadaşlar.
Mutlaka. Mutlaka.
Ev ziyaretimiz olacak. Birazdan Hürcan Hanım gelir.
Evet.
Sizinle de her şeyi paylaşacağım. Hürcan Hanım geldi.
Geldi galiba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Hürcan Hanım hoş geldiniz.
Hoş
Merhabalar.
Oo.
bulduk.
Oo, bebekle gelmişsin Hürcan'cığım.
<laughs>
Dedim burada birisi bebek bekliyormuş. Size hazırlayalım bakalım
Evet.
Hoş
doğuma.
Hadi bakalım.
geldin, seni bekliyoruz
Hoş
Hoş geldiniz
iki
bulduk.
tekrardan.
gözle. İki gözümüzle.
Hadi bakalım.
Öpüyorum ikinizi de.
Evet, öncelikle hoş geldin tekrar Hürcan'cığım.
Hoş bulduk.
Hürcan Hanım hoş geldiniz.
Hem evime hoş geldin, hem kanalıma hoş geldin.
İnsan her bebeğinde başka bir heyecan yaşıyor.
Evet.
Evet.
Yeniden o anneliğine, bebeğine kavuşma anına hazırlanıyorsun. Ben de bu süreçte tabii sizin her zaman yanınızda olacağım.
Destekçimiz olacaksın. <laughs> Çok teşekkür ederiz böyle bize böyle düşündüğün için.
Sarılıp öpüşemesek de böyle içten her şeyi yapacağız inşallah.
Evet. İnşallah.
Şimdi bizim tabii birazcık 38.
Çok teşekkür ederiz.
hafta olmak, ikinci bebek olmak doğuma hazırlık için hiçbir zaman geç değildir.
Evet.
Hadi bakalım.
Ya tabii her şeyden önce bebeğimizin sağlığı önemli.
Önemli olan.
Ne olursa olsun. Biz zaten ilk doğum yaşamış bir kadına ikinciyi kolay kolay sezaryen demeyiz.
İkinci doğum daha kolay oluyor o zaman, değil mi?
Ya bunu kesin ikinci doğumdan kolay oluyor diyemem ama beden hafızası var ve tanıyor doğumu. O yüzden bir tık daha kolay gidebiliyor işlerimiz.
Kolay oluyor. Çok güzel tüyolar alacağız Hürcan'dan. Hemen başlayalım.
İlk doğum zor muydu?
İlk doğum benim için çok zor geçti gerçekten. Yani ben evet yani gerçekten öyle oldu.
Diyorlar ki anneler bir doğururken babalar dokuz doğurur. Doğurdu.
O nefes alıp verme sırasında beraber yapmamızı istiyordu. Yani senkronu bile tutturuyorduk.
Sen aslında güzel bir koç olmuşsun.
Elimi tutarken bile yani böyle bir sanki kıracak gibi tutuyordu. Yani sancısı geldiği zaman çok değişik bir tecrübeydi.
İlginç. Çok güçlüler değil mi?
Çok değişik bir tecrübeydi gerçekten benim için.
Gebeler gerçekten çok güçlü oluyor.
Değil mi? İnanılmaz.
Ama her zaman şunu söylerim. Bir baba doğumda bir kadının en iyi destekçisidir.
Değil mi?
İyi ki varmışsın.
Psikolojik olarak gerçekten ona ihtiyaç duyuyor bayan.
Hissettin değil mi bunu?
Kesinlikle. Yani o el sıkması böyle yani çok kuvvetli. Çok ilginç bir durumdu gerçekten. İlk defa yaşadım böyle bir şey. İnşallah bu doğumda artık daha kolay olacağını düşünüyorum sizin sayenizde.
İnşallah. Yormayacağız bu sefer.
Evet.
Evet, şimdi sahneye gebemizi davet ediyoruz. Özlem!
9 aylık gebe derler ya, 9 aylık.
Şimdi pilates topuna otururken önemli bir şey var.
Evet.
Ayaklarım her zaman yere tam basacak.
Tamam.
Ve bacaklarımın arkasına alacağım topu. Elimle topu tutarak geriye doğru oturacağım.
Tamamdır.
Önüne gel.
Tuttum. Ha,
Evet, otur.
Yeah.
kendimize güveni alıyoruz galiba burada, değil mi?
Evet, bir tık öne otur.
Süper. Her gün hiçbir şey yapmıyorsam bile topun üzerinde oturuyorum. Neden? Pelvis kemiğimi açacağım, o benim bebeğimin yolu.
Oo, tamam.
Tamam. Rahat mısın?
Şu anda gayet rahatım.
Gevşe. Orada rahatsın, güvendesin, merak etme. Top patlamaz, merak etmeyin.
Tamam.
Şimdi topun üzerinde yapacağım egzersizler benim doğumumu kolaylaştıracak, bebeğimin gelişini kolaylaştıracak.
Tamam.
Bunları şu andan itibaren her gün yapıyorum. Doğumda, doğum başladıktan sonra hastanede de yapıyorum.
Hı. O zaman şu pilates topu bence bütün hamilelere gerekli olan bir şey.
Evet. Topum yok. O zaman squatlar yapıyorum, çömelme hareketleri yapıyorum. Bırak topu, diğerlerini yapalım.
Tamamdır. Diğerlerini öğrenelim.
Şimdi birincisi şu. Benim karşıma geç.
Nereye geçeyim ben? Buraya geçtim.
Ellerini bana ver. Bir tık yere git.
Tamam.
Bunları doğumda da yapacağız. Alışsan iyi olabilir.
Tamam.
<laughs> Böyle bir tık daha karşıma gel.
Heh.
Bacaklarını aç birazcık.
Açtım.
Arkaya doğru çömeleceksin. Bak bana asılıyorsun ya.
Tamam.
Benden güç al. Bir tık daha elimizi iyi tutalım.
Hı hı.
Benim yaptığımı yapacaksın. Otur, kalk.
Böyle.
Evet, asıl ama benden.
Ama bu zor. Zor bir şey. Şöyle. Ha.
Tabii buradaki desteğiniz kim oluyor?
Ya eşiniz?
Buyurun.
Öyle mi?
<laughs>
Ağırlığını bana veriyorsun.
Güçlü tut elinden.
Bizi doğumda bol bol böyle görebilirsiniz, öyle mi?
Hadi bakalım.
Evet. Bir kalçanı daha arkaya ver.
Ellerini arkaya ver.
Hı.
Ver bakalım.
Ayakların orada, gel.
Tamam.
Hadi bakalım.
Arkaya doğru otur, kalk.
Peki bunu doğumun hangi aşamasında başlıyoruz? Gittik hastaneye, direkt buna mı başlıyoruz?
Kasılmalarım var. Çok zorlanıyorum. O hafif bir yoğunluk hissi, ağrı, sancı, kasılma ne istiyorsan. Kasılmam geldi. Onun elinden asıldım güçlü bir şekilde.
Hı.
Aşağıya doğru oturdum, gel benimle.
Hı hı.
Ve olduğum yerde hafif hafif aşağıda sallanıyorum. Aynen.
Ha, boynu tutuyordum.
Hı.
Ha, bu.
Aynen. Hı hı.
Bak bu güzelmiş.
Salla.
Bunu sevdim. Neden acaba?
<laughs> Bunu neden yaptırıyorum?
Şöyle.
Hem sen bir gevşe, hem rahatla, hem
Hı.
Hı.
böyle bir oksitosinimizi arttıralım.
Değil mi?
Eşinle birlikte.
Peki bacak yine böyle mi olacak?
Evet.
Hani böyle.
Güçlü kalçayı salla bak, oryantaller,
O kalça.
Ben öyle şeyleri pek beceremem.
Çinliler çok güzel doğurur. <laughs> Sen de ne yapıyorsun?
Şöyle.
Harika gidiyorsun hayatım, çok iyisin falan.
Destek, değil mi? Yalandan bir destek. Hadi bakalım.
Niye yalandan ya?
Ya. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Gerçek bir destek.
Tamam. Bu da
Şimdi öncelikle nefes egzersizleri yaparken ne kadar dik pozisyonda olursam o kadar iyi benim için. Her günde 10 dakika nefes egzersizi yapmanı istiyorum. Çünkü bu gerçekten rahatlatan, gevşeten, özellikle son haftalarda kadınlar uykusuzluk problemi çok yaşıyor. Bilmiyorum, sen yaşıyor musun?
yani reflü nedeniyle uyuyamıyorum. Hı.
Nefes egzersizi de biraz uyku getirir. O yüzden özellikle ben gece yatmadan önce tavsiye ediyorum ki daha rahat uykuya bir geçiş olabilsin diye.
Rahat uyuyalım. Tamam.
Hatta ben meditasyon da öneriyorum kadınlara uyumadan önce. Biraz daha gevşeme, bedenini gevşetmek için çok işe yarıyor. Doğumda nefesi nasıl kullanıyoruz? Kasılma sırasında kullanıyoruz. Kasılma yokken zaten kadın hiçbir şey hissetmez.
Hı hı.
En fazla kasılmanın geldiği sürede 1 dakikadır. 1 dakikada kasılma olur, geçer. Geçtiğinde hiçbir şey yok gibisindir. Kasılma olduğunda onunla baş etmek için de nefes egzersizlerini kullanırız. Bunun için de en iyi akciğer kapasitemi en iyi kullanabileceğim nefes diyafram nefesidir.
Hı hı.
Diyafram nefesini şöyle söylüyoruz. Nefes alırken karın bölgem şişiyor. Çünkü aşağıya doğru ittiriyorum. Nefes Aynen, çok güzel. Burnumdan mı nefes alayım, ağzımdan mı? Şimdi doğuma yakın zamanda burun içi ödem çok fazla artabiliyor. Kadına eğer ben burundan nefesi öğretmişsem doğum anında kadın burundan nefes alamadığında alamıyorum sanıyor. O yüzden de benim için asıl olay burundan mı ağızdan mı değil. Alabiliyorsam burundan alıp ağızdan veriyorum. Ama yapamıyorsam da ağızdan da nefes alabilirim. Lütfen stres, panik yok. Yeter ki nefes alın. İkinci yapacağım şey Özlem'in yaptığının tam tersi. Şu an Özlem çok hızlı nefes alıp veriyor.
Ha.
Çok yavaş nefes alıyorum ve çok yavaş nefes veriyorum.
Veriyorum.
Efloraj.
Eflora. Ben bunu ilk defa duyuyorum.
Vücuttaki endorfin hormonunu aktif edebilmek için yapılır.
Ha. Gerçekten.
Ya doktor bey gördün mü?
Endorfin vücudun doğal morfindir, ağrı kesicisidir.
Çok önemli, evet doğru.
Bazen mesela ayağını bir yere çarparsın, avucunun içine alırsın, ovuşturursun falan geçer ya. Aslında bu hareket bir eflorajdır.
Anladım.
Ama bunu biz doğumda nasıl kullanıyoruz? Daha anneyi gevşetmek, rahatlatmak için elinin arkasına onu sırtına yasla. Omuzlara kadar yavaş yavaş çıkıyorum.
Seri seri çıkıyoruz değil mi?
Aynen.
Parmak ucuyla.
Yavaş çıkıyorum, seri değil. Çok yavaş ve elimde sanki sırtında tüy gibi. Hafif böyle gıdıklanıyormuşsun gibi falan bir histir bu.
Evet, gıdıklanıyorum şu anda.
Bunu çıplak tene yapmanızı öneriyorum hatta.
Ha.
Normalde birbirinizin bedenini tanımak, birbirinize dokunmak için önerdiğim şey bu efloraj masajı.
Tamamdır.
Doğumda nerede kullanıyorum biliyor musun? Bazen seni yatağa yatırmak zorunda kalabiliyorum. Zorlandığın anlarda NST bağlayacağım mesela ve yatıyorsun. Yattığın yerde durmak seni zorladığında gelip nerede?
Döneyim mi ben artık?
Koluna, omzuna yaptığım masaj aslında bu. Yeni modelimiz Tayyar Bey üzerinde ağrı kesici noktaları gösteriyoruz.
Tayyar Bey.
Özellikle aslında şu kuyruk sokumunun olduğu yerler, bebeğin başı, evet, bebeğin başının aşağı inmesiyle birlikte özellikle o bölgelerde olur.
Şurada.
Bu ek dokuyla basıyoruz ki, evet, birincisi
Oval bir şekilde değil mi?
Şöyle.
bastırma, bastırdığım yerde oval yapma, kalçayı yanlardan ortaya doğru sıkıştırma.
Bastırma. Oval.
Mesela bu gerçekten bazı kadınlarda çok işe yarıyor.
Şu mu?
Evet, biraz daha aşağıya koy elini. Aynen.
Şöyle. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli bilgiler oldu Hürcan Hanım.
Evet. Bunlar takipçilerin çok işine yarayacak.
Çok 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 teşekkür ederiz gerçekten.
Çok özel bilgiler.
Şimdi bizim son birkaç sorumuz kaldı.
Diyelim ki açıklık 8 santim oldu. Ağrılar iyice arttı ama epidural ben çok ağrı hissetmiyorum.
Hı hı.
Bu masajları mesela hangisini yapacağız? Veya saatte bir mi?
Şimdi Özlem'in 8 santim olması bizim için çok hızlı ilerleyecek anlamına gelebilir.
Yarım saatte bir mi? Önce hangisi? Nefes.
Çünkü ikinci doğum.
Evet.
Ben kasılmaların ilk 4-5 santime kadarki olan evresinde çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Yormak istemiyorum, dinlensin istiyorum.
Hı hı.
Yesin, içsin, uyuyabilsin, gez.
Gezsin, dolaşsın.
Evet, aynen öyle. Kafayı öyle çok doğum kafasına soksun istemiyorum.
Duş sıcak.
Ama duş mükemmel bir ağrı kesicidir. Bence kesinlikle epiduralle yarışır.
Değil mi?
Hı.
Ne zaman o kasılma sırasında yorulduğunu hissediyorsa, zorlandığını hissediyorsa bir süre sonra bir şeye tolerans kayboluyor. Siz daha bilirsiniz doğumda, Özlem'in birinci doğumda. Yani bir şey yapıyorsunuz, bir süre sonra o işe yaramaz hale geliyordur.
Evet.
Mesela ilk başta önce yürüyüşlerle başlarım, dinlenirim, bir şey yaparım.
Pilates topuyla başladık.
Sonra pilates topunun üzerinde hareketlere geçerim. Zorlanmaya başladığım yerde ilk kullanacağım şey nefes. Sonra biraz bunu birkaç saat bununla idare etmeye çalışırım. Sonra bu nefes artık işime yaramıyor, çok zorlanıyorsam masajlara başlarım. En son nokta dayanamıyorum dediğim yerde eğer gerçekten çok duş imkanı kullanırım. Eğer gerçekten kendim bunu devam ettirebilecek gibi değilsem ve yolum daha uzunsa o zaman epidural alırım. Ama epidural almak yatağa bağımlı olmak anlamına gelmiyor. Ayaklarını hissediyorsan yine ayağa kalkarız, yürürüz. Aslında orada nefese ihtiyacın yoktur. Epidural takıldıktan sonra tek kullanamayacağım şey duş imkanı.
Çok güzel, çok faydalı oldu gerçekten.
Çok güzel ve çok faydalı bilgiler oldu arkadaşlar bizim için. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Hürcan Ebe Hanım'a çok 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 teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şifa olsun efendim.
Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tayyar Bey, söyleyeceğim bir şey var mı?
Benim söyleyecek bir şeyim yok. Ben zaten yan oyuncuyum burada.
Yan oyuncusu. Aslında bence doğumda esas oyuncu sen olacaksın.
<laughs> Rolü çok büyük, evet.
Çok güzel bir doğum videosu da sizi bekleyecek arkadaşlar.
Evet.
Merakla beklemede kalın bence. Yaklaşık 1, 2, 3 hafta ne zaman gelir size bilmiyorum ama çok yakında.
<laughs> Belki 2-3 gün.
Belli olmaz.
Belki 2-3 gün yakında doğum videomuzu da merakla sabırsızlıkla bekleyen birçok arkadaş var. Hürcan Hanım hep yanımızda olacak doğum esnasında da. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.